Dın tı tın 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 tı tın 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 tın.
Selamlar. Bu sefer farklı bir yerden kayıt yapıyorum. <laughs> Biraz yol kenarı. O yüzden ara ara kamyon sesleri girebilir. Hafif de ses yankılı olabilir. Dar bir alandayım ama çok yankı yapıyor bulunduğum yer. Sanırım biraz kötü olabilecek ses. Şimdiden kusura bakmayın. Ama alışmaya da çalışın. Daha bir ay buradayım. Ara ara böyle sesler gelebilecek bazı kayıtlarda. Bugün birkaç konu üzerine konuşmak istiyorum ama umarım yetiştirebilirim. Birincisi Beyrut'taki patlama üzerine hafif bir şeyler konuşmak istiyorum. Hepiniz görmüşsünüzdür. Hala da görmeyen varsa gerçekten kendini dünyadan iyi izole etmiş. Abi o patlama neydi? Baktım geçenlerde hemen trendlere Beyrut girmeye başlamış. Orta Doğu ülkesi olunca herhalde dedim bir bombalı saldırı falan olmuştur diye. Görüntüleri de gördüm. İnsanın aklına direkt terör olayı geliyor. Bu da işte maalesef coğrafyanın kaderliği mi desek bilemedim. Abi gerçekten nükleer gibi bir şey patlıyor orada ya. Ki mantarı da var. Tabii ki en basit Hiroşima'ya atılanın binde biri kadar güçlü olan bir şey ama o kadar güçsüz olanın bile ne kadar güçlü olduğunu görünce insan gerçekten bir şok yaşıyor. Yakın zamanda buna benzer hiçbir patlama görmemiştik çünkü. 90 sonrası doğumlu olup da bu tarz patlama görmüş biri var mı? Sanırım yoktur. Umarım daha da görmeyiz bu tarz olayları. Birkaç tane farklı yerlerden videolar gördüm. Bir tanesi çok üzücüydü ya. Bir tane gelinin videosunu çekiyor adam. Kız mutlu mutlu poz veriyor. O sırada bomba patlıyor, ortalık sarsılıyor, toz bulutu oluşuyor. En mutlu günlerinden birinde aniden bir şok yaşıyorsun. İnsan ayrı bir üzülüyor bu tarz olayları görünce. Bir de şu var, ortada ağır bir şekilde tedbirsizlik var. Şehrin bu kadar içinde, bu kadar tehlikeli bir maddenin ne işi var? Beyrut lan bu. O coğrafyanın en güzel şehirlerinden biri. En yoğun nüfuslu olan yerlerinden biri. Ve içinde neredeyse nükleer gibi, görüntü olarak nükleer gibi bir şey patlıyor. Bizde de böyle şeyler çıkabilir, abartı değil bu. Biri alır rüşvetini, maddeyi olduğundan daha az yazar. Biri alır rüşvetini, tedbirleri alındı der. Rüşvetli olmasına da gerek yok. Bir tane torpille yerleştirilmiş vasıfsız bir salak kontrol eder ve fark etmez bunun tehlikeli olduğunu ve hayırlı olsun. Bak işte en son baktığımda 110 ölü var. Sayı az gelebilir size ama 3000'in üzerinde de yaralı var. Bu yaralıları da hesaplamak gerekiyor. Tamam, belki ölü sayısı bu tarz patlamalara göre az olabilir ama o yaralıların birçoğu artık hayatlarını eskisi gibi devam edemeyecek. Bazıları psikolojik olarak, bazıları bedensel olarak. Bu bana kalırsa bir yandan şu yolsuzluklarla savaşmanın neden önemli olduğunun en güzel örneklerinden biri bence. Bizde de bunun kadar etkili olmasa da tonla tedbirsizlik sonucu oluşmuş kazalar olabiliyor. En basiti yakın zamanda havai fişekler patladı. Oturup bu tarz birkaç tane para babasının defterini dürmemiz gerekiyor.
Küfür etmeden söyleyeyim dedim bunu. Sonuçta bizim gibi insanların sayısı onlardan 100 kat daha fazla. Bir kişi para kazanacak diye neden insanlar ölüyor? Toplum olarak güçlü durduğumuzda tıpkı gelişmiş ülkelerdeki gibi, ki onları bile yetersiz buluyorum yer yer, daha da gelişmeleri gerekiyor. Bu tarz yolsuzluk, adaletsizlik durumlarında çok sert bir şekilde karşı koymamız gerekiyor ki bu tarz düşüncedeki insanlar göt korkusundan dışarı çıkamasın, kafalarını kaldıramasın, bulaşamasın böyle işlere. Bir diğer olaysa şu Martı'nın Ceo'sunun röportajını <laughs> gördünüz mü? Lan bizim bu martılar bildiğin sarı taksiymiş ya lan. Bir insan müşterisi tarafından bu kadar soğuk karşılanabilecek bir konuşmayı nasıl hazırlar onu anlayamadım gerçekten. Sonuçta İstanbul'da Martı'yı kullananların kim olduklarını aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Sen beniz. Daha rahat insanlarız, daha özgürlükçü insanlarız. Abi çıktı ya devlet başı ya kuzgun leşe falan dedim, ne yapıyoruz? Nerenin ülkü ocağı bu? Bildiğim bu Martı işine taksicinin teki girmiş. Ticaret insanlarının çoğu böyle maalesef. Çok da üzerine gitmek istemiyorum. Bunların felsefesi böyle. Devletle iyi geçin ki işine yarasın, sana kıyak geçsin, seni çok sıkıştırmasın. Bak itaat ediyorum sana, sen de bana ileride kıyak geçersin mesajıydı aslında bu video. Ama fark etmediği detay şuydu. Müşterisi zaten o tarz insanlardan oluşmuyor. Özetlemek gerekirse şöyle anlatayım. İnsan devletine değil devlet insanına hizmet eder. Kafasındaki insanlara hitap eden bir işletmesi vardı o adamın. Şu an merak ediyorum işte. Bu konuşmadan sonra kaç kişi Martı kullanmayı bırakacak? Ha adam tamamen haksız da demiyorum mesela. Hani trafik kurallarına uyması gerekiyor bu martıların. Hepten çöpe atmayalım. Ve bir diğer olayımız da şu an anlık olarak bakmam gerekiyor. Dolar kardeşimiz ne kadara ulaşmış bakalım. Bakamıyorum internetime. Dolar kardeşimiz 7.30'u bulmuş. Euro kardeşimiz ise 8.60'ı bulmuş. Ekonomimiz mükemmel ilerliyor arkadaşlar. Bunlar sizi üzmesin. Bir arkadaş var. O birazdan çıkar. Kitlesine der ki bakın nasıl ekonomimizi yükselttik, enflasyonu düşürdük falan. Kitlesi de der ki vay bu çocuk biliyor bu işi falan derler. Yine oy vermeye devam ederler. Gerçekten bunun devamı nasıl olacak? Daha dolar kaçı görecek ki bu adam çıkıp desin ki ben artık başaramadım. Benden ekonomi bakanı olmazmış. İnatla hala devam ediyor. Artık bir noktadan sonra şunu kabullenmek gerekiyor. Ekonomimiz kötüye gidiyor. Bizim bunu toparlamamız lazım. Biraz kemer sıkmamız lazım. Ama bu işte bir yandan kaybetmek demek ya, başaramadım demek ya. Birinin egosu yüzünden, birinin başaramadım diyememesi yüzünden ülkecek ceza çekiyoruz resmen. Her şey uçtu lan. Bak tamam, benim gelirimin iyi bir kısmı dolar ve euro üzerinden. Ama beni de etkiliyor.
Diğer insanları siz düşünün. Adam Tl üzerinden maaş alıyor, asgari ücret. Şu an asgari ücret 250 euro civarına çekildi. Daha ne kadar işleyecek? Artık Çinlilerin de gerisinde kalmaya başladık. Türk parası artık daha ne kadar değer kaybetsin oğlum? O kadar ekonomik kriz diyordunuz. Krizden sonra geldiniz. Öncesinde şöyleydi böyleydi biz yaptık diyordunuz. Şu an eskisinden daha beter lan ekonomi. İstediğiniz kıyasa girin. Hani bakın bunu ülke kötüleme olarak da görmeyin. Bizim ülkede gerçekten mükemmel insanlar var. O koltuğa oturttuğunda mükemmel hamlelerde bulunabilecek tonla insan var. Vasıfsız insanımız yok değil. Korkuttuk o adamları, kaçırdık. Burada hak ettikleri paraları veremedik. Hak ettiği yaşantıyı sunamadık. Ben hak ettiğim hayatı yaşamak istiyorum dediğinde terörist ilan ettik, FETÖ'cü ilan ettik, uçurduk onları. Geriye kalanla da işte bu oluyor. Yandaş bir ekonomist değilse şimdiye kadar gördüm yerli ve yabancı uzman kişiler tarafından daha da böyle artış sağlayacak gibi. Yani umarım daha da artmaz. Bir yandan böyle düşünüyorum. Böyle artmaya devam ederse yaptığım işleri artık İngilizceye çeviririm. Dünyaya açılırım. Gelirimin tamamını dolar ve euro üzerinden kazanmaya çalışırım. Zor bir şey değil aslında, yani yaptığım mizah zaten biraz da global mizah tipi. Biraz daha çabayla tam anlamıyla bir İngilizce mizaha çevirebilirim yani. Sadece biraz sokak dilini öğrenmek gerekiyor işte. Bir de doğru dürüst kelime yutmayı öğrenmek gerekiyor. Onlara falan çalışmak gerek. Gerçekten çalışayım buna. Şu an gerçekten ülkenin geleceği çok da parlak değil. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Ara ara böyle birkaç konu üzerinden konuşayım diyorum ya. Daha iyi olmaz mı? Çünkü diğer türlü tek bir konu üzerinden konuşursam sonuçta 3 dakika konuşulacak konu var, 10 dakika konuşulacak konu var ama 3 dakikalığı biraz uzatmam gerekiyor. Bazen cümle tekrarlarına düşüyorum falan, uzatmaya çabalamam gerekiyor. Onun yerine böyle birkaç tane gündemden konuşsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinize.